Merhaba çocuklar. Bugünkü kelimemiz mandacılık. Manda ve himaye diye daha çok kitaplarımızda kullanılan bir kelime. Evet, mandacılık deyince sakın ha bu aklınıza gelmesin. Mandacılık ne demek? Bazı nedenlerden dolayı kendi yönetemeyecek olan devletlerin başka bir devlet tarafından yönetilmeye çalışılmasıdır. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu kelime kullanılmaya başlanmıştır. Sömürgeciliğin yeni adı diyebiliriz mandacılık için. Birinci Dünya Savaşı'nda savaşı kaybeden taraflar, savaşı kazanan taraflar tarafından yönetilmeye başlanmıştır. Himayecilik de bunu tamamlayan bir diğer kavramdır. Himayede de yine aynı şekilde kendini koruyamayan devlet, güçlü devletlerin siyasi ve sosyal açıdan sömürgesi altına girer ve bu durum onların menfaatleri devam ettiği sürece varlığını sürdürür. Hatırlarsanız Wilson prensiplerinde bir madde vardı. Savaşı kaybeden devletlerden toprak ve tazminat alınmayacak, ancak güçlü devletlerin manda ve himayesi altına gireceklerdi. Evet, bu madde manda ve himayeciliğin doğuşunu gösteren madde diyebiliriz. Daha önce sömürgecilik faaliyeti altında yürütülen faaliyetler artık yeni bir isimle manda ve himayecilik adıyla devam edecekti. Tabii bu biraz daha kibarlaştırılarak, sempatik hale getirilerek sunulmuştu. Ama aslında aynı icraat, yani sömürgecilikti. Tabii bu bizim milli bağımsızlık anlayışımıza tamamen ters bir durum. Manda ve himayeyi kabul etmemiz milli bağımsızlık düşkünü olan bir millet olarak bize hiç uygun değil. O yüzden ilk olarak Erzurum Kongresi'nde bu gündeme gelmiş. Erzurum Kongresi'nde yapılan tartışmalar sonucunda manda ve himaye kabul edilemez şeklinde bir karar çıkmıştı. Tabii bu Erzurum Kongresi biliyorsunuz bölgesel bir kongre. Bölgesel bir kongre olduğu için bu alınan karar şu anda tüm yurdu ilgilendiren bir karar değildi. Manda ve himaye kabul edilemez hükmü burada bu şekilde gündeme geldi. Ama bunu ulusallaştırmamız gerekiyordu. Ulusallaştırmak için de Sivas Kongresi içerisinde tekrar bu gündeme geldi. Hatta Sivas Kongresi'nde bazı tartışmalar yaşandı. Yaşanan tartışmalar üzerine aynı madde bu kez daha şiddetli bir şekilde reddedilerek kabul edildi. Yani manda ve himaye kesinlikle Kabul edilemez. Kesin kez kabul edilemez şeklinde Sivas Kongresi'nde karar kabul edildi. Sivas Kongresi ulusal bir kongreydi. Böylece bu hüküm ulusal bir mana kazanmış oldu. Misak-ı milli sınırları içerisindeki her karış toprakta manda ve himaye kesinlikle kabul edilemezdi. Evet, şimdi gelelim konuyla ilgili sorumuza. Sorumuzda 3 öncül vermiş. Aşağıda da tabloda milli mücadele dönemindeki olayları vermiş. Bunları eşleştireceğiz ve doğru cevaba ulaşacağız. İlk defa manda ve himaye reddedildi. Nerede? Erzurum Kongresi'nde. İlk defa yönetim şeklinin değişeceğinden bahsedildi. Nerede? Amasya Genelgesi'nde. İlk defa ulusal bilinç uyandırılmaya başlandı. Nerede? Havza Genelgesi'nde. Evet, cevabımız D şıkkı. Bu tarz sorularla manda ve himayenin ilk defa nerede reddedildiği veya kesin kez nerede reddedildiği gibi sorularla karşılaşabilirsiniz. Bu da onlara bir tane örnekti. Umarım artık bu işin altından kolaylıkla kalkabilir. Evet, bu kelimemiz de bu kadar. Tekrar başka bir kelimeyle görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.